190 Fetva Hattı. Merhaba. Tabii ki buyurun, sorabilirsiniz. Buyurun.
Trabzon İl Müftülüğü bünyesinde 2012 yılının Mart ayından itibaren hizmet vermeye başlayan Alo 190 Fetva Hattı, Ramazan ayı münasebetiyle çok sayıda sorular geliyor.
Evin borcu varsa ve bunun dışında başka nisap miktarı dediğimiz 80 gram altın birikimi yoksa zekat ona düşmez, vermeyebilir.
Din İşleri Yüksek Kurulu Alo 190 dini soruları cevaplandırma Fetva hattını günümüz insanın ihtiyaçları doğrultusunda geliştirmeye devam ediyor. Bu çerçevede Alo 190 Fetva Hattı dijital teknolojilerin desteği alınarak kolay erişilebilen, güvenli ve kaliteli iletişim imkanı sunan bir çağrı merkezine dönüştürüldü. Trabzon İl Müftülüğünde fetva vaizi olarak görev yapan Mehmet Şerif Yüksel, Ramazan ayının başlamasıyla birlikte fetva hattına özellikle orucu bozan, bozmayan konularla ilgili sorular geldiğini söyledi.
Daha çok tabii fetva hattına gelen sorular ibadetlerle ilgili sorularımız. Özellikle Ramazan ayının başlamasıyla birlikte işte orucu bozan, bozmayan veya işte hasta olanların sağlık açısından hangi ruhsatları var, nelere başvurabilirler, nasıl davranabiliriz şeklinde böyle ibadetlerle ilgili yaklaşık %40'ın üzerinde bir soru istatistiğimiz var. Yüzdelik olarak %40'ın üzerinde diyebiliriz. Bozan bozmayan hususlar çokça sorulmakta. İğne tedavi amaçlı, ağrı kesici olduğu takdirde mesela insülin iğnesi buna dahil ya da lokal anestezi ya da işte diş için giden bir hastamız oradaki ağrıyı dindirmek ya da tedavi yapabilmek için işte anestezi uygulaması, bütün bunlar orucu bozmaz.